Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü ve dünyanın dördüncü büyük hayvanat bahçesi konumunda olan Gaziantep Doğal Yaşam Parkı'nı Ocak ayından bu yana 2,5 milyon ziyaretçi gezdi.
Bir var bir yok. Çok da mühim değil. Önemli olan Allah'a karşı olan imanımız sağlam. Evet.
Ayı geliyor çıkmış. Bak bak orada ne var, orada ne var.
Daha yukarı gidiyoruz. Gel hadi şuna bak. Kuşlara bakalım. Hadi kuşlara bak. Hadi. Kızlar hadi. Hadi. Kızlar hadi. Hadi.
Tabii burası Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü, dünyanın da dördüncü doğal yaşam merkezi. Yaklaşık yılda 5 milyon kişiyi hedefliyoruz. Şu anda ise yaklaşık olarak günlük 20-22 bin kişi Gaziantep Doğal Yaşam Merkezimizi geziyorlar. Özellikle çevre illerden büyük ziyaretçilerimiz geliyor akın akın. Çünkü burayı çok merak ediyorlar. Ayrıca insanların kitaplarda, dergilerde, televizyonlarda gördükleri hayvanlarda burada çocuklar birebir canlarını görmeleri çok hoşlarına gidiyor. Yakın zamanda işte bir koyu parkı açtık. Koyu parkı çok ilgilerini çekiyor. Çünkü biberonla burada balıkları besliyorlar. Tropik Kelebek Merkezi çok hoşlarına gidiyor. Uğur Böceği Bahçesi çok hoşlarına gidiyor. Yani dolu dolu bir gün geçiriyorlar. O yüzden herkesi Gaziantep Doğal Yaşam Merkezi'ne bekliyoruz. İlk 4 ayda yaklaşık 2,5 milyon 2025 yılında Gaziantep Doğal Yaşam Merkezimizi ziyaret etmişti. Geçen sene 1 milyon 480 bindi. Tabii bu sayı bu sene daha fazlalaştı. Bu da yeni yeni projelerimizi tabii insanlar merak ettiğinden sayımızın artmasına neden oluyor.
Herkes buralara koşturdu. Biz de geldik. Evet, çok iyi oldu. Değişik hayvanları gördük. Güzel. Bu konuda Sayın Bakanımız Fatma Şahin'i de tebrik ediyorum. Güzel yani bir memleket için gerçekten bir hayvanat bahçesinin olması her memlekete bu şansı yakalamaları zor. Bizim de böyle imkanımız var. Belediye başkanımız da çok iyi. İlgili alakalı sağ olsun. Çocuklar için bir sürü eğlence şeyleri var. Teşekkür ederiz. Yani vatandaş olarak memnunuz.
Yani şimdi daha yeni geldik. Daha çok şey göreceğiz. Hava da çok güzel. Bugün de çok kalabalık. Hiç görmediğim hayvanlar gördüm yani. Maymun falan.
Yani evet beğendim. Gayet güzel bir yer. Hep filmlerde, kitaplarda gördüğüm şeyleri burada canlı görmek çok daha güzel. Yani maymunlar ilgimi çekti. Maymunları beğendim. Sonra balıklar da güzeldi. Yani tabii belgesellerde şimdi daha farklı yerleri çekiyorlar. Daha büyük, daha güzel yerleri çekiyorlar. Ama bence burada gayet iyi.